2015 yılı asfalt çalışmalarına başlıyoruz. Burada da çok güzel bir planlamayla yapmaya başladık. Şu anda önümüzde sanırım önce Anadolu Mahallesi modern evlerden diğer ara sokaklarımızı ve tali ana yollarımızı yapıyoruz. Bununla beraber yine aynı bu şekilde altyapısı da yapılarak devam edecektir. Ve arkasından çevre yolu 142. caddemiz oluyor. Sık sık bize o civardaki vatandaşlarımız bizim çevre yolumuzu ne zaman yapacaksınız şeklinde konuşuyordu. Şu anda bu çevre yolundaki yan yollarımızın bugüne kadar biraz da geç kalmasının sebebi oradaki karayollarının çalışmasının çok uzun senelere sarih olmasından dolayı. Şimdi onu da bu yazın süratle bitiriyoruz. Ben diyorum ki bunu niye anlatıyoruz? Bütün Isparta bu seneki çalışmalarımızı bilsin ki biz brüt genel bir planlamaya göre yapıyoruz. Çiziyoruz, işaretliyoruz. O şekilde ölçülendiriyoruz ve yapacağımız kapasitemizi çok randımanlı çalışmak suretiyle ve hatta geceleri de çalışmak suretiyle burada 60 kilometrelik bir yol yapıyoruz şehir içerisinde. Yaklaşık 60 kilometrelik yolu önümüzdeki kış girmeden bitirme planlamasını anlatmak istiyorum şu anda. Işıkkent mahallemizde de aynı çalışmamız var. Hızır Bey de ona yakın olduğu için Işıkkent ile Hızır Bey arasında bağlantı kurarak ve aynı zamanda da ayrıca de otobüs durakları ve güzergahların da oradan onu da bitirmiş olacağız. Yani girdiğimiz mahallede bunu bitirerek çıkmış oluyoruz. Şimdi o şekilde yapıyoruz. Daha önceki senelerde en büyük ana yollarımızın tamamını bitirmiştik. 200 kilometre yol yapmıştık. Fatih ve Zafer Mahallesi'nde giriyoruz. Aynı zamanda hem halkımız bunu duysun hem de böyle bir planlamayla yaptığımızdan dolayı muhtarlarımızın ve diğer yapılması daha sonra olan yerler niye yapılmayacak mı, bizimki de yapılmayacak mı diye telaşlanma olayını ortadan kaldırmak istiyoruz burada. Bu haritada gördüğümüz turuncu renkli çizgilerin tamamını bu yazın tamamını bitiriyoruz. İnşallah bunu bitirmekle kalmıyor. Altyapı bağlantıları, bütün malum çalışmaların hepsi de bu arada o da önceden bitirilmiş olacaktır. İnşallah Isparta'mızda Asfaltıyla nam yaptı ama daha yapılacak işlerimizin çok olduğunu da söylemek istiyorum. Burada bir noktayı belirtmek istiyorum. Evet, Isparta'nın bugün 580 tane ilk belediye başkanı olduğum zaman 580 tane evimize su basıyordu Isparta'da. 580 eve. Şu anda sıfıra düşürdük. Şu anda o altyapılarımız tamamen bitti. Şimdi lokal ve mevzi çevrelerdeki yerleri bulup aynı bu planlamalarla dantel dantel işleyerek bütün sokaklarımızda devam ediyoruz. Yani o ana problem, ana altyapı, hatta genel altyapı şeklinde bir ana altyapı bitmiştir. İnşallah şimdiden Isparta'mız altyapısıyla ve asfaltlarıyla, genel yapısıyla en güzel bir kent ve yaşanabilirlik şehirler arasında da en önde olan bir fen işleri çalışması da olmuş olacak. İnşallah şimdiden her şey Isparta'mıza hayırlı olsun diliyorum.